Aşağıda bir ipin her kesimde birbirine eşit parçalardan oluşacak biçimde kesiliş süreci verilmiş. Dikkat ederseniz bir ipi önce iki eşit parçaya ayırmış. Daha sonra bu parçalardan bir tanesini 3'e, bir tanesini de 5'e bölmüş. Burada ondan bahsediyor. Ve her bir parçanın uzunluğunun birer tam sayı olduğunu söylemiş. İpin ilk boyu 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre şu A ve B parçaları arasındaki farkın en büyük olması. Şimdi şöyle düşünelim. Bu parçalar birbirine eşitse 3'ün ve 5'in ortak katı kaç? 15. O halde bunun 15 olması için bu parçaların uzunluğuna 5x diyorum. Her biri 5x, 5x, 5x. Bu parçaların uzunluğu da 3x diyorum. Yani bize sorduğu aslında soru ne? 5x ile 3x'in farkı. Yani 2x nedir diye soruyor aslında. Bu farkın en fazla olması için 2x'in en fazla olduğu değeri bulmamız lazım. Şimdi şöyle düşünelim. Burası 15x'e, burası 15x yapar. 3x, 3x toplamda 5 tane olduğu için burası da 15x'tir. O zaman ipin toplam uzunluğu 30x olacak. Peki bu 3 basamaklıysa 3 basamaklı en büyük 30'un katı olan sayı x'e 33 verirsem burada 990 yapar. O halde x 33 ise 2x'i soruyordu bize. 2 ile 33'ü çarptığımızda 66 yapar. Yani cevabımız C seçeneği.